Bu videoda Docker kurulumuna bakacağız. Docker nedir? Docker aslında bizim daha çok Mac tarafında bildiğimiz ama Windows'ta da uyguladığımız güzel bir aracı, server program. Server program ne demek? Bilgisayarımızın kendisini bir server'a dönüştürüyoruz ve oraya yüklediğimiz şeyleri sanki bir internet ağına bağlanırmış gibi kendi bilgisayarımızı bir hosting aracısı olarak kullanabiliyoruz. Alternatifleri çok ama Docker şimdi yapacağımız otomasyon araçlarını kullanım açısından birebir uyumlu. Bu nedenle Docker'ı kullanacağız. Docker ücretsiz. Bazı eklentiler alınarak tabii ki ücretli hale getirilebiliyor. Ama bizim bu eğitim kapsamında bunların hiçbirine ihtiyacımız olmayacak. Tamamen ücretsiz versiyonunda kullanacağız. Docker kullanımına şimdi Windows üzerinde bir bakalım. Sizlerle paylaştığım şu linke gittiğinizde bu linkte gördüğünüz gibi iki tane indirme var. Birisi Windows, diğeri yine ARM Beta şeklinde görüyoruz. Bu farklı bir Yonga sistemi. Biz x86 64'ü kullanacağız. Bu Windows 11 64 bit için uygundur. Şu aşağı doğru indiğinizde şuradaki WSL aslında bakarsanız biraz sonra CMD tarafına yükleme yaptığımızda bunu yine konuşacağız, bunun ne olduğunu. Bu Linux, Windows Sub Linux sistem, yani Windows'un altında bir Linux çalıştırabilmek için kullandığımız sistem. Bunu aslında şöyle özetlemek lazım Docker'ı. Docker tarafında biz Windows'umuzun içerisine sanki bir sanal bilgisayar kuruyormuşuz gibi orada da Linux'u etkinleştireceğiz. Dolayısıyla biz bütün sistemlerimizi bu Docker'ı ve n8n otomasyon sistemini bunun üzerinde gerçekleştireceğiz. Ama burada herhangi bir kod girmemiz gerekmeyecek. Çok basit, oldukça akıcı bir şekilde bu videoda halledeceğiz bunu. Aşağı doğru indiğimizde burada görebilirsiniz bizden neler istiyor. İşte Windows 11 64 bit olacak. Pro versiyon veya Home versiyon olacak. 22 veya üzerinde olacak diyor. Bunu şu şekilde yapabiliriz öğrenmek için. Windows tuşuyla beraber R'ye bastıktan sonra klavyeden buraya WinVer, bu Windows versiyonunu öğrenmek için kullandığımız komut. Tamam dediğimde şurada gördüğünüz gibi çıkıyor. Ben de 23 H2 sistem varmış. Bu 22H2 veya üzerinde diyor. Demek ki benim bu bilgisayarım bunun için uygun. Eğer ki Windows 10 kullanıyorsak Windows 10 için de şurada gördüğünüz gibi şeyler var, gereklilikler var. Biz şimdi buradan şuna tıklayalım. İnme işlemi tamamlansın. Ondan sonra beraberce yükleyelim. Şu an gördüğünüz gibi ben de indirme tamamlandı. Tıklıyorum, kurulumu başlatıyorum. Beraberce ilerleyeceğiz. Tüm aşamaları beraberce yapacağız. Evet diyerek devam ediyorum. Kurulum zaten beni yönlendirecek. Çok ekstra bir işlem yapmam gerekmiyor ama şu an gördüğünüz gibi bir indirme paketi uyguladı. Arka planda masaüstüne kısa yol ekle kısmı seçili. OK diyorum. Şu an gördüğünüz gibi bütün paketleri teker teker indiriyor. Bu paketlerin her biri bize lazım olacak.
Açıkçası bizim bunlarla doğrudan bir işimiz yok ama bizim kullanacağımız sistemi çalıştırabilmesi açısından bu paketlerin her birine elbette ihtiyaç duyuyor. Gördüğünüz gibi bütün paketlerin yüklemesi tamamlandığında Close and Restart diyor. Şimdi bilgisayarımızı buna tıklayarak bir yeniden başlatma yapmamız lazım. Bundan sonra yapmamız gereken çok küçük birkaç ayar daha var. Bilgisayarı yeniden başlattım ve şöyle bir ekran otomatik olarak karşıma çıktı. Biz burada önerilen seçenek tercihleri, ayarları tercih ediyoruz. Finish diyorum. Şimdi bir kurulum devam edecek. Buradaki aşamalar çok önemli. Tek bir aşamayı kaçırırsanız bir yerlerde hata almanız muhtemel. O yüzden olabildiğince dikkatlice takip etmemiz gerekiyor. Ve bu eğitimde bizim birçok tarafta Google aracını kullanacağımız için eğer bir Gmail hesabınız yoksa mutlaka bir Gmail hesabı açın. Çünkü sadece burada değil, birçok yerde bunu kullanacağız. Şu an benden yoksa bir hesap oluştur diyor ya da GitHub hesabıyla giriş yapabilirsin diyor. Ya da Google üzerinden yapabilirsin diyor. Ben Google üzerinden kayıt olmayı deneyeceğim. Google'a tıkladığımda beni yönlendiriyor. Ben buradaki mail adresimi seçiyorum ve otomatik olarak hesabımı oluşturuyorum. Google hesabımla Docker hesabımı birbiriyle entegre ediyorum. Benden bir kullanıcı adı istiyor. Kullanıcı adı kısmına hemen bir kullanıcı ismi oluşturuyorum. Alt çizgiyi kabul etmedi. Şu şekilde yapıyorum. Kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem vermedi. Sign up diyorum. Bu mail adresini kullanmıyorum. Buraya bir soru, bir şey gönderirseniz cevap veremem. Kullanmıyorum çünkü. Aç dedim. Şu an Docker'ı açıyor, oluşturuyor. Bu kısmına direkt atla diyebiliriz. Skip seçtim. Atla dedim. Şimdi burada bazı ayarlar yapmamız gerekiyor. Docker'ı kurduk ama Windows'umuzda da bazı özellikleri açmamız lazım. Şimdi onlara bakalım. Öncelikle bilgisayarımızda sanallaştırma kontrolü açık mı ona bir bakalım. Bunun için Ctrl Shift Escape tuşlarına aynı anda basıyorum. Şu şekilde bir bizim görev yöneticisi paneli çıkacak karşımıza. Hemen burada ikinci seçenek, şurada bir çizgi grafik gibi bir şey var. Buna tıklıyorum. Burada şuraya bakarsanız sanallaştırma etkin. Virtual diye bir şey olması lazım. İngilizce kullananlarda öyle bir ifade görmeniz gerekiyor. Bunun etkin olması lazım. Eğer etkin değilse BIOS ayarlarından bunu etkinleştirmemiz gerekiyor. Bu birinci kontrol. İkinci yapmamız gerekense Windows'un bazı özelliklerini açmak. Mac kullanıcıları burada biraz daha rahat, süreç daha kolay ilerliyor Mac tarafında. Ama Windows tarafında bazı ekstra ayarlar yapmamız gerekiyor. Şuradaki başlat çubuğuna tıklıyorum. Windows yazmaya başladığımda Windows özellikleri, İngilizce kullananlar Windows Features, Features şeklinde yazmaya başladıklarında aynı ekranı görecekler. Windows özelliklerini aç veya kapat kısmına tıklıyorum. Burada bulmam gereken iki tane şey var.
Birincisi, aşağı doğru iniyorum. Ben ilk kurulumda İngilizcesini yapmıştım. Burada Türkçesini söyleyeceğim. Ama ifadeler aynı. Bakın şurada Windows Hiper Yöneticisi Platformu. Hyper şeklinde bir ifade görmeniz gerekiyor İngilizce kullananlar. Windows Hyper. Bunu işaretliyorum. Bir diğer işaretlemem gerekense şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Linux için Windows alt sistemi. Bu bizim için çok önemli. WindowsSubsystemForLinux şeklinde bir şey göreceksiniz burada. Bunun da işaretli olması gerekiyor. Tamam'a bastığımda gerekli dosyaları internetten bulacak, indirecek ve değişiklikleri gördüğünüz gibi otomatik olarak uyguladı. Şimdi yeniden başlatma istiyor ama ben yeniden başlatmayacağım. Daha sonra başlatacağız. Çünkü yapmamız gereken bir ayar daha var. Başlat çubuğuna gidiyorum. Buraya CMD yazıyorum. Bu bizim komut istem aracımız. Siyah ekran. CMD ekranını açıyorum. Dediğim gibi aşamalar birazcık var ama hiçbir kod yok. Çok basit gördüğünüz gibi en ufak bir aşamadaki sıralamayı kaçırırsanız hata almanız muhtemel. O yüzden kurulumdaki bütün aşamaları birebir takip etmeye çalışın. Buraya WSL --install yazıyorum. Bu Windows Subsystem Linux anlamına geliyor. WSL install diyorum. Enter'a bastım. Diyor ki bak sen de zaten yüklü. Eğer ki sizde yüklü değilse burada bir yükleme aşaması gerçekleşecek. En sonunda garanti olması için şöyle yapıyorum. WSL --update, yani bunun güncellenmesini istiyorum. Enter'a bastım. Şu an bu arka planda bir güncelleme gerçekleştirecek. Şu an ben bir hata aldım. Bunun zaten yüklenmesiyle alakalı bir engel oluştu. Muhtemelen yeniden başlatma istiyor. Yeniden başlatma sonrasında bu problem kalmayacak. Şimdilik bu ekranı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi Docker henüz başlamadı. Server karşımıza çıkmadı. Bu kısımda da bu kadar. Ben şimdi bilgisayarımı yeniden başlatacağım. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bilgisayarımı yeniden başlattım. Şimdi masa üstündeki Docker Desktop isimli uygulamayı açıyorum. Açtığımızda muhtemelen bir problemle karşılaşmayacağız. Ama çeşitli problemler oluşursa eğer ekran resimleriyle beraber mutlaka benimle paylaşınız. Şu an gördüğünüz gibi bir problemle karşılaşmadık. Docker Container çalışıyor gibi görünüyor. Şimdi öncelikle masa üstüne bir tane klasör oluşturacağız. Bunun bir bağlantılı olduğu bir klasör olması gerekiyor çünkü bu server'ın. Yeni klasör, unutmayacağımız bir isim verelim. Buna N8N, N8N. Çünkü kullanacağımız otomasyon aracımızın ismi bu zaten. Yükleyeceğimiz pipe'ın da ismi bu. N8N'yi burada oluşturdum. Hemen Docker'daki buradaki Images kısmına gidiyorum. Images kısmında şurada Search Images to Run. Images şu demek.
Çeşitli programların, şimdi oraya tıkladığımda göreceksiniz, çeşitli programların kurulum dosyalarının imaj versiyonları. İmaj versiyonları ne demek? Yani en son çalışır versiyonu, çalışır versiyonu exe formatının doğrudan bir sanal sürücü üzerinde okunabilmesini sağlayan aracı bir format. İmaj diye de söylenir birçok kurumda. Açtım şimdi burayı. Şimdi buraya yazmam gereken şey n8n IO. Gördüğünüz gibi şurada en tepede çıktı ama doğrusunu indirdiğinizden emin olun. Bakın şu an 100 milyondan fazla indirme var. 331 tane yıldız var. Latest, en sonuncuyu yükle. Bunu pull diyorum. Öncelikle kendi server'ıma çekiyorum bunu. Çok kısa sürecek bu işlem. İşlem bitti. Yaklaşık bir dakika kadar sürdü. Şimdi buradaki run'a da tıklayabilirim ama arka plandaki ekranı bir görmenizi istiyorum. Buradaki boş bir yere tıklayalım. Arka plana gidelim. Şu an görmüş olduğunuz gibi aslında bakın bu bir server ekranı. Bu server'ın içerisinde de böyle bir imaj dosyası var. N8N'in. n8n bir otomasyon aracı. Bundan sonraki videolarda zaten bunu detaylıca öğreneceğiz. Nasıl otomasyon yapılır? Telegram, WhatsApp botu, chatbotlar, aklınıza gelebilecek her şeyi yapabiliyoruz burada. Burada bir run tuşu var. Şimdi bu run tuşuna tıkladığımda bir ayar penceresi çıkacak ilkinde karşımıza. Tıklıyorum. Şurada bakın Optional Settings diyor. Tekrar ediyorum. Aşamaların her biri çok önemli. Sıralamayı kaçırırsanız veya atlarsanız siz mutlaka hata alacaksınız. O yüzden dikkatli bir şekilde videoyu durdura durdura ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Optional Settings'e tıkladığımda burada bir sürü gördüğünüz gibi ayar var. Aslında çok basit yazacağımız şeyler. Öncelikle burada Container Name diyor. Container Name, buraya n8n tire container diye bir isim verelim. Bu bizim dosyalarımızın, imaj dosyalarının arka planda saklanacağı yer. Host port hangi porttan çıkacak? 5678'i kullanalım yine. 5678, yani biz şimdi localhost kullanacağız. Localhost'ta 5678 portunu kullanacağız. Burası biraz teknik bir bilgi. Burada çok detaya girmeyeceğim. Host path, yani hangi uzantıda sunulacak? Bu bize onu soruyor. Buraya da şöyle bir şey yazalım. Şuradan tıklayayım şuna. Host path masa üstünde bir dosya oluşturmuştuk ya. N8N. Onu seçiyorum. Şurada gördüğünüz gibi benim path'im burada bu şekilde duruyor. Şuradaki 3 oka tıkladım ve masa üstündeki bu dosyayı seçtim. Container path yazan yere de buraya uzantısını gireceğiz. Şöyle yapalım. Ters slash home. Şu an alt klasör, sub klasör oluşturuyoruz. Home node diyelim. Yine ters slash, ters slash'ı nereden yaptım? Space'in sağındaki alt gr karakteriyle beraber soru işaretinin olduğu tuş. Node nokta n8n.
Burada da yani şu klasörün alt uzantılarını burada oluşturduk. Artık veriler buraya akacak diyorum. Şimdi bir run'a basalım. Bakalım bir hata alacak mıyız? İzin ver diyorum. Şimdi arka planda gördüğünüz gibi bir şeyleri oluşturuyor. Şimdi en altta bir localhost bağlantısı çıkardı. Bu localhost'a tıkladığım anda n8n'nin kurulum ekranı karşıma çıkarsa bir problemle karşılaşmadık demektir. Tıklıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kurulumumuz tamamlandı. Şimdi buraya isim, e-mail, isim, soy isim hepsini gireceğiz. Düzgün bir şekilde sonrasında lazım olabilir çünkü. E-mailimi giriyorum. Bu e-maili girelim. Muhammed Mustafa ismimizi tam girelim. Şifremizi de girelim. Herkes kendi şifresini versin tabii. Next diyorum. Buraya da kaydedelim. Burada bu çıkan ekranda bunu işte şey yapabilirsiniz, atlayabilirsiniz veya doldurabilirsiniz, bir şeyler yazabilirsiniz. İşte ne için kullanacaksınız. Biz şimdilik öylesine geçelim. Get started diyorum. Şurada skip tıklıyorum. Gördüğünüz gibi n8n ekranımız hazır. Artık burada inanılmaz otomasyonlar yapmaya başlayabiliriz.